Pari, Neti ve Rajiv'i ikinci kez evlendiriyor. Neti ve Rajiv'in düğün töreni için Pari ve Chandrika çiçek yerleştirir. Neti ben de yardım etmek istiyorum der. Pari ona, hayır sen gelinsin der. Bebe sahte çiçek kullanmalarını gerçek çiçeklerin taze görünmediğini söyler. Pari ama gerçek değil der. Bebe benimle tartışma, buradaki sorun sensin der. Pari ona, endişelenme diyordum der. Bebe ona, arkadaşına ilaçtan önce yemek yiyemeyeceğini söyledin mi der. Pari ona, iyi değil ilaç alması gerekiyor der. Bebe benimle tartışma der ve sinirlenir. Bebe gider. Simi gelir. Neti ona sarılır. Pari'nin taşıyıcı annelik ameliyatının başarılı olduğunu çok mutlu olduğunu söyler. Simi Pari'nin yanına gelir ve ona, neden bütün bunları yapıyorsun, hayatına daha fazla sorun ekleme der. Neti gelir ve düğünümü tekrar yapmanın Pari'nin fikri olduğunu söyler. Simi, Pari'ye gider ve ona, neden bütün bunları yapıp harika davranıyorsun, sana Neti'nin hayatından defolup gitmeni söylemiştim. Şimdi burada kalmak için 9 aylık bir plan yaptın diye söyler. Pari ona, Neti'yi mutlu görmek istiyorum der. Simi Pari'ye, o zaman bu evden git ve bu çocuğu da al, doğduktan sonra verebilirsin, burada yaşamana gerek yok diye söyler. Pari ona, nerede yaşarım der. Simi Pari'ye, defol git, eğer gitmezsen Neti'ye her şeyi anlatırım diye söyler. Daha sonra tören başlar. Parminder, kimsenin içecek içmeyeceğini sadece tören için olduğunu söyler. Daha sonra Simi Pari'ye, bu gece bu evden gitmesini söyler. Bu sırada Monty ve Parminder içecek alırlar. Bebe de biraz alır. Rajiv, Monty ve Parminder gelir ve hizmetçiden biraz içecek alırlar. Hepsi dans eder. Pari ve Neti onlarla dans eder. Bebe, Pari yüzünden bu evde saygı görmediğini söyler. Daha sonra Simi, Neti'ye bakan Sanju'ya bakar. Pari'nin arkasında Neti'yi görür. Rajiv Neti'ye bir çiçek verir ve ona iltifat eder. Bu sırada Rajiv'in patronu arar. Hizmetçi, Pari'ye bir içki verir. Neti bardağı alır ama Bebe bardağı ondan alır ve hizmetçiden bardağı Pari'ye vermesini ister ve diğerini de Sanju'ya vermesini söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.